Olmaz o.
Neden?
Fiyatını görmedin herhalde.
Gördüm.
Yağmurcuğum bak orada bir sürü elbise var. Onlardan birini al. Vallahi başımız derde girecek bak.
Saçmalama ya. Niye derde girsin ki? Bak yarın getireceğim zaten. Ya Didem hadi ya. Bak gerçekten söz veriyorum sana. Hiçbir şey olmasın diye oturmayacağım bile. Böyle duracağım.
Bilmiyorum.
Hadi ama ya bu zamana kadar hiçbir şey olmadı. Biliyorsun hepsini geri getirdim sana.
İyi tamam. Ama bir şey olursa minicik bir leke dahi üstünde. O zaman bizim bittiğimiz andır biliyorsun değil mi?
Ya endişelenme. Hiçbir şey olmayacak. Söz veriyorum.
Yağmur.
Geliyorum.
Kahvaltı hazır anneciğim. Çayın altını yakarsın. Ben şimdi bunları bırakıp geliyorum.
Tamam.
Üf, otur otur çok sıkıldım. Evde misin? İşin yoksa sinemaya gidelim mi?
Tamam ama benim küçük bir işim var önce.
Bütün hafta çalıştınız, daha bitmedi mi o iş?
Yok vallahi bitmedi Jale'cim. Şimdi fotoğraf çekimleri de başlayacak.
Hı.
Bilmiyorum artık ne olur.
Ee, Zeynep, sen evde misin?
Yok, çıkacağım ben de. Yağmur'la sinemaya gideceğiz.
Hı. Gidin bakalım, gidin. Beni böyle yalnız bırakın bu evde.
Hmm.
Hey hey hey, şişt. Sakın. Ay şaka yapıyorum ayol. Vallahi bir ağlamaya başlayın, yemin ederim döverim size. Bakma öyle melül melül. Şaka yapıyorum ya.
Tamam o zaman ben çıkıyorum. Tamam.
Tamam.
Çünkü geç kaldım.
Tamam.
Zeynep sen buraları toplarsın anneciğim, tamam. Tamam hadi. Öptüm.
Hadi canım.
Çok fenasın.
Getirmedin mi elbiseyi?
Ya getiremedim.
Bir şey oldu değil mi? Biliyordum ya, yemin ediyorum biliyordum. Ne yapacağız şimdi?
Ya bilmiyorum.
Üzerine bir şey mi döküldü, yırtıldı mı, ne oldu?
Çok kötü yırtıldı ya. Çok, çok özür dilerim Didem. Gerçekten isteyerek olmadı.
Bir de isteseydin bari. Yağmur, nereden alıyorsun, ne yapıyorsun bilmiyorum ama o parayı ödemen lazım. Bak, elbiseyi satış olarak göstereceğim. Etiket üzerinde değil mi hala?
Ha, ben de ama para eksik.
Üf, bu çay da buz gibi olmuş. Siz de ne kadar dağınık çalışıyorsunuz. Toplasanıza şuraları. Üf, bir pazarımız vardı, onu da aldılar. Daha ne isteyecekler bilmiyorum artık.
Ee, Demetciğim bir saniye bakar mısın?
Tabii.
Ya niye söylemiyorsun?
Bakmıyorsun ki.
Çok teşekkür ederim.
Etme. O iki yüz lirayı da bana ödeyeceksin.
Ödeyeceğim. Söz veriyorum ödeyeceğim.
Yağmur? Bir şey mi oldu?
Yo şey, e, kredi kartımı evde unutmuşum da üzerimde nakit yoktu benim. Ben onu beğenmedim, almayacağım.
Anlıyorum.
Neyi?
Şeyi, elbiseyi, demin bir elbise denedim de almayacağım. İlginiz için çok teşekkür ederim. İyi günler size.
Rica ederim.
Hadi gidelim mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.